Çimen toprak yok. Çimen olunca yaparız onu. Gitme. Elimden kaydı. Dur şimdi. Bunları alalım. Sizi bir çekelim buradan. Evet. Buranı biraz genişlettirelim. Burası olacak. Tarlamız diyorum, çiftliğimiz. Bu ortası 1, 2, 3 tane yeter. Dur, yanlış yaptık. Bunları bir alalım. Tamam, şu an doğru. Böyle. Yine mi yanlış? Simetrem yok ya benim. Gece oluyor. Bir ışık yapalım kendimize. Bir tanesini alalım böyle. Fidan düştü. Fidan. Çok iyi oldu bu. Bunu bir ekelim şimdiden. Fidan yerimiz de bu tarafta olsun. Biraz yine tahta alalım. İki fidanımız burada kalsın ve etrafını biraz gezelim böyle. Bunu da bir kendimize atalım ya. Tamamdır. Şimdi dur kendimize bir kılıç falan yapalım da bir zombi falan gelirse ölmeyelim. Bir kılıç çeksek iyi olur. Bu da bizim kılıcımız. Bunu buraya, tamamdır. Aha, sen de geç kıra. Bir inek daha, sen de geç bakalım. Düşmesinler ha. İlk demirimiz alabildik mi? Aldık. Elimizi bir boşaltalım. Doldu yine. Siz bir geçin bu tarafa ya. Orada kalmayın. Sizi de bir götürebilsem iyi olurdu. Aslında böyle bir şey yapabiliriz. Bu çimenden çimeni alalım, oraya kadar taşıyalım. Yapalım mı yapmayalım tam emin değilim. Bence güzel fikir yapacağım. Dur şimdi. Biraz toprak lazım. Gitme. Evet. Bu yukarıdan alır mı ya? Buradan alır mı? Dur bir bakayım geleyim. Tamamdır. Bu böyle geçmiyormuş sanırım. Tam anlamadım ama yine de böyle olmaz. Buradan alalım. Böyle geçer inşallah. Böyle bir dursun. Daha bir tane daha yapalım da. Tamamdır. Böyle olur bence. Böyle dursun şimdilik, kazalım ama yok, kazamayacağız. Dur. Şimdi bir çiftlik gibi bir yer yapalım. Farm gibi. Farm diyorum ya, çiftlik falan. Bakalım nasıl olacak. Biraz çubuk. Bundan yapayım? Bundan daha çok çünkü. Bir, iki tane yeter. 12 tane tamamdır. Şimdi bir sen burada ne yapıyorsun? Dur. Ben onu almam lazım oradan. Durun bir. Geç şimdi ben bir bunu alayım. Tamamdır. Şimdi 12 tane yetmeyecek sanırım. Bakayım bir. 1, 2, 3. Dur. Başlayalım biliriz. Bir de bu var. Bunu hallederiz. Evet, yetmiyor sanırım. 1, 0. Evet, yetmedi. Aha, ağaç büyüdü. Tam zamanında. Aha, bu da geçti. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi bir bunu bir kazalım. Bunu da aldık. Güzel. Bunu da ekelim yeniden. İyi, çok iyi. Tamamdır. O zaman bunları bir alalım da elimizde oldu. Bunu da at. Bunlar lazım olacak şimdi. Bunu at gitsin. Tamam. Bunları alalım. 12 tane olsa yeter ya. Fazla olur zaten. Olsun mu olmasın mı? Buradan bir de böyle devam ettirelim. Güzel olması önemli değil. Sonra düzeltiriz zaten. Şimdi tamam, bunları da böyle yapalım.